Önce bisikletli sürücüye, ardından yayaya çarptı. Ortalık ana baba gününe döndü. Görüntüler Mimar Sinan Caddesi'nden. Sabah saatlerinde Mimar Sinan Caddesi'nde feci bir kaza meydana geldi. Otomobil sürücüsü Celalettin Gül, seyir halindeyken aynı güzergahta ilerleyen bisiklet sürücüsü İbrahim Genç'e çarptı. Direksiyon hakimiyetini kaybeden otomobil sürücüsü Gül, daha sonra kaldırımda yürüyen yayaya çarptı. Çarpmanın etkisiyle yere düşen yayanın yardımına çevredeki vatandaşlar koştu. O anlarsa bir iş yerinin güvenlik kamerasına an be an kaydedildi. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İlk müdahalenin olay yerinde yapılmasının ardından yaralılar Isparta Şehir Hastanesi'ne götürüldü. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.